Ruh ve beden kavramlarıyla o kadar iç içe geçtik ki bir takım görüleri artık ayırt edemez haldeyiz. Beden miyiz, yani tamamen maddesellik ve materyalizm üzerine mi inşa edildik? Yoksa hepimiz birer ruh taşıyan bedenler miyiz? Acıyı ve kazancı yalnızca bedenimizle değil, içimizde de hissedebiliyoruz ya da birer enerji miyiz? Yoksa biz de aynı yaşam ağında birlikte var olduğumuz, sürekli etkileşim halindeki küçük organizmalar gibi birer enerji alanı mıyız? Sen de ruhunu arayanlardan mısın? Tıpkı taşlar ve tapınaklar arasında yurdunu uzak dünyalarda belleyen düşünürlerden misin? Ruh, doğal bir bedenin ilk entelektiyasıdır der Aristoteles. Entelektiya, bir varlığın kendi doğasında var olan potansiyeli gerçekleştirmesi, yani olması gereken hale gelmesi demektir. Bu düşünceyle birlikte Aristoteles'in izinden yola çıkarak bu içsel yolculuğa adım atalım. Aristoteles, milattan önce üç yüz seksen dört yılında Makedonya'daki Stagira kentinde doğdu. Babası Nikomakos, Makedon kralının saray hekimiydi. Bu da Aristoteles'in erken yaşta doğa bilimlerine ilgi duymasını sağladı. Yani yedi yaşında Atina'ya giderek Platon'un akademisine katıldı ve yirmi yıl boyunca burada eğitim aldı. Platon ölümünden sonra Anadolu'ya, ardından da Makedonya'ya geçerek Büyük İskender'in eğitmenliğini yaptı. Son yıllarda Atina'ya dönerek Lincoln adlı okulunu kurdu ve çok sayıda eser bıraktıktan sonra milattan önce üç yüz yirmi iki yılında hayatını kaybetti. Aristoteles, insanın içinde bir ruh bulunduğunu ve bu ruhun içkin bir amaç istenciyle hareket ettiğini ifade eder. Hepimizin içinde adını koyamadığımız bir his ya da bir şey mevcut. Kimimiz buna kalp, kimimiz buna dürtü diyor, kimimiz de bunun adını ruh olarak adlandırıyoruz veya içimizde bu şekilde anlamlandırabiliyoruz. Kendimiz ve içimizdeki o şey arasında bir bağlantı kurmaya çalışıp mutluluğumuzu, sevincimizi, acımızı onunla birlikte daha anlamlı kılmaya çalışıyoruz. Benliğimiz, hayatımız ve içimizdeki o şey arasında bir örüntü oluşturmak, bilimin yaklaşımı olan materyalizm veyahut da maddecilik üzerinden yürütülebilecek bir bağlantısallık değil. Ben neyim sorusuna bilim tam olarak açıklayamaz. Ben nereden geldim sorusuna bilim tam olarak cevap veremez. Bilim, bizim vücudumuzdaki kimyasal reaksiyonları gözlemleyip bunlar üzerinden bir tasarı oluşturan alandan başka bir şey değildir. Bu sebeplerden ötürü bilimi hayatımızda gerekli olan yere koymamız hepimizin faydasına ve kârına olacaktır. Maddi olan vücudumuzu bilime teslim edebiliriz ama içimizdeki o şeyi de bilim anlayabilecek bir yapıda değildir. Artık bunu sindirmemiz ve kabullenmemiz gerekiyor. Yakalamamız gereken şey kararlarımızın epistemolojik mi yoksa dogmatik mi olduğu. Bilgiyi sorgulayıp temeline inmeye cesaret edebiliyor muyuz? Ya da bilgiyi olduğu gibi kabul edip Hayatımızı bu şekilde mi idame ettiriyoruz? Kant der ki, aydınlanma insanın kendi aklını kullanmaya cesaret etmesidir. Kant'a göre sorgulamak, bireyin özgürce yaşayabilmesinin ve bağımsız düşünebilmesinin tek çıkar yoludur. Aklını kullanmayan insanlar başkasının gölgesinde yaşamını sürdürür. Sadece bize verilenlerle hamuru yoğurmak bir gün hem ağzımızın hem de hayatımızın tadını kaçırabilir. Hayatımızı yönlendirebilme gücümüzü elimize almalı ve bu bağlamda yaşamalıyız. Başkalarının bizim için inşa edebileceği bir hayat bizi ne kadar doyuma ulaştırabilir ki? Hayatımız ancak kendi ellerimizde yaşam bulur ise bir anlamı ya da bir tadı olacaktır. Bu sebeplerden ötürü içimizdeki o şeyi anlamlı kılıp bizi evireceği yola cesaretle çıkmalı, acıyı da savaşı da göze almalıyız. Tek aydınlanan şey zaman değildir. İçimizdeki o şeyi de aydınlığa kavuşturmalı, onu görmezden gelmeyi, tanrılara ve kalabalıklara adamayı bırakmalıyız. Bu çerçeveyi yirminci yüzyılın yaratıcı filozoflarından biri olan Henri Bergson'la genişletelim. Bergson'a göre yaşam bir makinenin işleyişi gibi statik ve önceden belirlenmiş değildir. Tam tersine canlılık, geçmişi aşan ve sürekli yeni biçimler yaratan yaratıcı bir akıştır. Bergson'a göre zaman kavramı ikiye ayrılır. Kronos, yani ölçülebilir saat zaman, Dure, yani yaşanan bilinçli zaman veya süre. Henri Bergson, canlılığı mekanik deterministik kalıpların ötesinde anlamaya çalışır. Yaşamın salt kalıplardan ibaret değil de bir canlı yaratıcı olduğunu savunur. Yaşamı ya da evreni sadece makine gibi işleyen sabit, önceden belirlenmiş yasalara göre açıklamakla yetinmez. Hayat sadece işleyen değil, aynı zamanda yaratan bir güçtür der. Gerçek yaşam ancak dure içinde tecrübe edilebilir. Kronos sadece bir yanılgıdan ibarettir. Yaşamı bir makineye değil, bir sanat eserine benzetmeli, yaşamda muhteşem bestelerle birlikte rengarenk resimler yaratmalıyız. Tanrı, insanı ve yaşamı yaratıcılığını tamamlayabilmesi için yarattı. Tanrı, yaşam ve insan olmadan noksan ya da yalnız kalırdı. Yalnızlığa Tanrı bile katlanamaz. İnsan da Tanrı gibi inanılması güç bir yaratıcıdır. Bu yalnızlık söylemim, yaratıcının tek vücut ve bir olmasından dışarıdır. Tabii ki Tanrı ve insanın arasında bulunan yaşamın da yaratıcı gücünü göz ardı edemeyiz. Zaman her şeyden önce akan, içindekileri tıpkı bir kayanın kızgın bir ateşle erimesi gibi her şeyi şekillendiren bir yapıdır. İçimizdeki o şeyden yola çıkıp hayatımız ve yaşamımız üzerine yorumlar getirdikten sonra videoyu Salvador Dali'nin bin dokuz yüz otuz bir yılında bizlere armağan ettiği Zamanın Azmi tablosuyla sonlandırmak istiyorum.
Eserde yer alan, bilinenin dışında resmedilmiş saatler dikkatimizi çeken ilk şey muhtemelen. Ama dikkatlice baktığımızda eserde yerde sakinlikle ve huzurla büzülmüş biçimde yatan bir nesne görüyoruz. Nesnenin büzülmüş saatlerden birinin altında yer alması da dikkatlerimizden kaçmıyor. Eser, zamanın akışkan ya da şekil veren bir yapı olduğunu da bizlere çarpıcı şekilde yansıtıyor. Aynı zamanda eserde büyülü bir havayla yer alan gerçeklikle rüyanın arasında o çizginin silik izlerini hissedebiliyoruz. Sularla birlikte manzaranın durgunluğu sanki artık maddesel yanımız durmuş da zaman bir başına akıyor hissi yaratıyor. Kapalı, hafif aralanmış saatin üstündeki karıncaların da farkına vardınız mı? Etkilenmemek elde değil. Bu bana nedense insan topluluğunu andırdı. Zamanın üzerinde toplanmış, onu yakalamaya ve anlamaya çalışan insan topluluklarını. Yaşamı, zamanı, hayatımızı ve içimizdeki o şeyi kaybetmeden kendimizi, dostlarımızı, iyi şeyleri bulmamız dileğiyle. Unutma, Tanrı ve yaşam gibi bizler de birer yaratıcıyız. Hayatını yaratmak senin elinde. Bu fırsatı Tanrı sana verdi ve doğa öğretti. Bu podcast videomda beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.